Bazılarının kafası sadece çalışır.
Öyle.
Ara sıra böyle şeyler yaptık. Dedikodular yaptık, gıybetler yaptık.
Yalnız bizde peyzajlar falan çok daha muhteşem yani.
Evet. Daha güzel. Daha güzel.
Mukayese götürmez.
Kaç yıl oldu onun o Vietnam Savaşı bayağı sürdü değil mi?
58'de başladı.
Evet.
75'te bitti. 20 sene mi sürdü gibi hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Ama bana güvenme yani, öyle diye kalmış aklımda.
Yok, bizim genç kızlığımızda hatırlıyorum ben.
20 sene, 55 ve 75 arası.
Vietnam çok güzel bir ülke. Bulunduğumuz şehir de Hanoi de çok güzel bir şehir.
Madame Sophie.
Elimi keseceksin. Ay yavaş.
Madame Sophie.
Ay Bülent Hanımcığım.
Ne yapıyorsun orada?
Pirinç topluyorum.
Aa, yapamayacağım.
İki tekerlekli bisiklete bindi biz tabii tarlada çapa yaparken.
Tutsana kız. Tuttum, merak etmeyin.
Ulan ben sana...
Gece hayatı bir hayli hareketli olan Vietnam'ın Hanoi kenti Ho Han Kim Gölü çevresindeki eğlence mekanlarıyla yerli yabancı birçok turistin uğrak yeri. Banu Alkan ve Safiye Soyman yabancı bir memlekette olmanın rahatlığıyla kendilerini kalabalığın arasına gönül rahatlığıyla bırakıyorlar.
Ya şöyle biraz dışarı çıkalım Banu ya.
Oh evet ya.
Safiye ile biz bir gece kaçtık. Herkes uyurken, o yüzden hiç bizi kimse görmeden hadi gidelim gezelim dedik.
Aa şunları gördün mü?
Aa, evet.
Aa ne kadar güzel. Baktık sokak gezmesi yapalım akşamleyin. Biraz da moral olsun dedik tabii. Ne kadar güzel. Bir takayım mı ben?
<laughs> Ya onu da alacaksın ya.
Tavşan. Dur dur bir dakika dur kafana tak bir dakika.
Allah'ım ya, benimkine takma, tutayım.
Dur bir dakika dur bak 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 görüyorsun.
Aa. Aa, oldu, tavşan kız mı oldun sen?
Tavşan oldum. Kalma ben de sana takayım gel.
Aa.
Aşağı kalma. Gel canıkom benim. Aa, tavşan kız olduk.
Oh my God.
Bugün dağıtalım mı? Dağıtalım. Bunu ne?
Bence de ikimiz dağıtalım.
Aynen öyle. Ben de kafama şapka geçireceğim.
Aynen öyle. Ya biraz artık eğlenelim.
Hoppa. Öyle yeter ya.
50 derecede çalış çalış yani, gez gez.
Çok. Ay Allah'ımıza çok şükürler olsun.
Ay evet ya.
İyi ki de sanatçı olduk. İyi ki de sen evet.
İyi ki de değer görüyoruz hayatım.
Aman ne kadar güzel o gölün kenarı, böyle sanki Paris ışıkları.
Ay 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 bak şunlara bak.
Ay çok ay ay bu çok tatlı.
Ay ay ben yerim seni.
Ben seni yerim. Sen diri
Her şey böyle Fransız, binalar Fransız, o gençler, o aşkları ve böyle Paris hatırlattı bana.
Yala. Ha, yalayacak beni vallahi bak.
Ay Burcu'yu inek yalamış biliyor musun?
Öpücük. Evet. Aa, aa. Ay ne güzel. Nereye gidiyorsun? Aman Allah'ım, bu senin kardeş. Ha kardeş, yes, anladım. Anladım.
Safiye.
<laughs> Kadının neşesi geldi.
Yürüyün be Banu Hanım, kim tutar sizi?
Hadi bir oyna.
Hadi gel. Gel gel. Bu gece kopuyoruz, kopuyoruz.
Nankör. Nankör. Allah Allah. Biz çok güzel gezeceğiz şimdi. Hadi girelim içeri kalk. Buralara kadar geldik.
Sorry.
Aa, şarkıcı mı bu?
Sorry.
İşte sokak çalan, işte çalgıcılar, gitar çalanlar, işte bir gece kulübüne daldık.
Ohohoho. How are you? How are you? Ben giriyorum. Sokakta yürürken bir baktık bir müzik sesi duydum. Hoşuma gitti. Abi daldık. Herkes orayı izliyor. Bir kalabalık.
Em dấu yêu ơi, anh đang quay về 18 xa anh sẽ đưa em đi tìm một giấc mơ.
Ayak.
Mẹ lời anh ta thoát cơn mê cùng sát nhau về béo quá trên đường đồi cỏ non gió
Oh. Oh. I am Turkish, I am singer. Sanatçı, şantöz. I love you. Ya.
Safiye Hanım, Vietnamlı sanatçıdan sempatikliğinizle bir öpücük kazandınız ama bu görüntüleri izleyen Faik Bey bir kıskançlık krizine girmez inşallah.
Şarkı söylemeye başladım, dans etmeye başladım. Belli olsun I am singer, I am singer Turkish.
Sizi seviyorum. I love you. I love you. I am Turkish. I am singer. Yes, televizyon program.
Safiye her yerde I am singer, I am singer, I am <laughs> singer. Tabii çok sempatikti. Güzel karşıladılar. Çok eğlendik, çok eğlendik.
Yes. Afrodit. Yeah.
Trước hết xin cảm ơn quý vị rất là nhiều với sự cổ vũ nhiệt tình của
Banu. Gel. Banu Hanım gelir misin? Banu diyorum gelsene bak dans edelim, oynayalım. Lan ne lüzumsuz yerlerde dans ediyor, elini oynatıyor, bilmem ne yapıyor. Gel, esas oynanacak yer burası dedim. Eğlenecek yer burası. Anlamıyorum.
That is the last one.
Ha, anlamıyorum ama.
Okay, thank you anyway.
Yes, yes. My name is Safiye Soyman. I am singer, Türkiye. Star. Okay?
Thank you.
Mikrofonu aldım. Herkese selam verdim. I am Turkish singer. Geldik, buradayız falan gibi İngilizce böyle lisanımla anlatmaya başladım.
Xin mời quý vị cùng thưởng thức Giá Hầu cô bé thượng ngàn với phần trình diễn của nghệ sĩ Hạnh Nguyên.
Oh. Thanks. Tabii onların özel günüymüş. Daha fazla olmamızı istemediler. Hemen bizi orada naşlattılar tabii ki. Biz naşladık. Onların ayıbı naşlarlar. Naşlasınlar. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Olsun be Safiye Hanım, boş verin üzülmeyin. Size başka eğlence mi yok?
O kadar güzel sıcak davrandım ki oraya tabii ki bu davranışı hak etmedim bence.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.